Anlayacağız nedir o diye. E, TÜKONFED Başkan Vekili Avukat Sayın İbrahim Güllü anlatacak bize. İbrahim Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Murat Bey, tüm seyircilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi Ticaret Bakanlığı'nın bu mesafeli satış sözleşmesine yönelik yapmış olduğu bir düzenleme var. E, o düzenleme ne getiriyor tüketicilere? Sizden biraz dinleyelim. Buyurunuz.
Tabii ki çok önemli. E-ticaret gerçekten çok çok önemli bir hale geldi. Ee, bu düzenlemenin ne getirdiğini e, söylemeden önce aslında vaktimizde var zannediyorum.
Buyurun, buyurun.
E-ticaretin verilerini paylaşırsak e, konuşacağımız e, konunun önemi çok daha iyi anlaşılır diye bu verileri izninizle e, siz ve seyircilerimizle paylaşmak istiyorum.
Buyurun lütfen.
Öncelikle iki bin yirmi dört yılının e, e-ticaret verileri Ticaret Bakanlığımız tarafından e, geçtiğimiz günlerde açıklandı. O verilere baktığımızda şunu görüyoruz e, Murat Bey, ki bu konuda e, sizle de daha önceki bir önceki sene yaptığımız yayında e-ticaretin her geçen gün arttığını ve ben e, iki bin yirmi dört yılı için beklentimin iki nokta yedi trilyon lira gibi bir rakam olduğu o yönde bir açıklama şeyim vardı, tahminim vardı. Şimdi e-ticaretin hacmine baktığımızda Ticaret Bakanlığımızın açıkladığı şeyde üç trilyon Türk lirasını aştı diyor. Yani yaklaşık üç trilyon civarında, hemen hemen bizim tahminimize de yakın bir rakam olarak e, karşımıza çıkıyor. Bir de şunu e, görmek lazım. E, tüm ticari e, işlemler içerisinde e-ticaretin oranı yüzde on dokuz nokta bir olarak gerçekleşmiş. Yani yaklaşık yüzde yirmi diye biz onu dile getirsek, yani her beş alışverişin, Türkiye'de yapılan her beş alışverişin bir tanesi e-ticaret üzerinden yapılıyor demektir. Bu sokaktaki, marketteki alışverişlerin yoğunluğunu düşündüğünüz zaman e, e-ticarette ciddi anlamda e, gelişmeler olduğunu görüyoruz ve yaklaşık
Bunu pandemi süreci biraz hızlandırdı değil mi İbrahim Bey? Daha öncesinde bu kadar yüksek rakamlar yoktu herhalde değil mi?
tabii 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 ki pandeminin bir takım zararları olduğu gibi böyle güzel
Yansımaları oldu. Evet.
yönleri de oldu. Yani her şeyin bir iyi tarafı vardır. Mutlaka güzel tarafı da vardır. İnsanlar o pandemi sürecinde dışarı çıkamadıkları için artık oturdukları yerden e, hizmet alma düşüncesi yaygınlaştı ve açıkçası e-ticaret için de pandemi e, bir ölçüde büyük bir fırsat e, sundu e-ticaret firmalarına. Şimdi verilere baktığımızda biz, biz şunu da görüyoruz. E, bu e-ticaret firmalarının yüzde yetmiş sekiz nokta ikisinin erkekler tarafından işletildiğini, yüzde yirmi yedi nokta ikisinin ise kadınlar tarafından işletildiğini düşünüyoruz. Bu kadınlarımız açısından e, olumsuz bir gösterge. Bu noktada kadın girişimcilerin e, e-ticarete biraz daha ağırlık Bir de burada e-ticarette ben e, hap bilgi olması açısından çok fazla detaya girmeden söylüyorum. Mesela bu sektörler arasındaki dağılıma baktığımızda e, e-ticarette yemek sektörünün e, ön plana çıktığını görüyoruz. Bu da tüketici alışkanlıkları içerisinde demek ki biz artık biraz dünyanın getirdiği telaş ve koşuşturma içerisinde gidip bir restoranda bir şeye oturup e, yemek yemekten ziyade e, bir, bir ölçüde e, ayağımıza e, ürünlerin gelmesi gibi e, bir düşünce içerisine giriyoruz. Yemek ticaretinin bu noktada e, görüyoruz. Yine e, giyim, ayakkabı, aksesuar gibi ürünleri buradan e, alıyoruz. İkinci sırada bunlar var. Sonra elektronik sektöründeki sıralama geliyor. Daha sonra da diğer işte bahçe mobilya gibi dekorasyon ürünleri geliyor. Bir de e, şu önemli kadınlarımız açısından, bu yapılan alışverişlerin yüzde elli sekizini kadınlar yapıyor. Yani kadın e, vatandaşlarımız, tüketicilerimiz daha çok alışveriş yapıyor ki Türkiye'de kadın e, daha çok alışveriş yapar diye bir kanı vardı. Bu da e, verilerle ispatlanmış oldu diye <laughs> düşünebiliriz.
İspatlanmış. Girişimde azlar, e, ticarete ne yönelmede, girişimci noktasında sayılar, oranlar düşük ama alışverişte e, lider kadınlar.
Evet.
Şimdi hakikaten çok dikkat çeken rakamlar, dikkat çeken e, durumlar.
Şimdi bir, bir son cümlede, bir son veri de şu.
Buyurun, buyurun.
Özel günlerde bu alışveriş e, oranlarının çok aşırı arttığını görüyoruz. Özellikle Kasım ayındaki, biliyorsunuz efsane e, Kasım, efsane ay, e, bugünlerde bir de Anneler Günü gibi özel günler öncesinde e, alışverişler çok artmış. Bir de en çok alışveriş yapılan gün cumartesi günleri. Yani insanların işte olmadığı, daha rahat olduğu e, bir e, ortamda alışverişlerini yaptıklarını e, söyleyebiliyoruz. Şimdi gelelim e, sizin sorunuza. Şimdi e-ticaret bu kadar büyümüşken, bu kadar e, yaygınlaşmışken, bu kadar e, çeşitli alanlarda sektörler bazında imkanlar sağlarken, kolaylıklar sağlarken tabii tüketici için e, önemli olan önemli bazı hususlar vardı. Neydi onlar? İşte e, Ticaret Bakanlığımız iki bin yirmi iki yılında resmi gazetede yayınlanarak e, bir e, hüküm getirmişti. Burada e-ticaret firmalarının e, şöyle şikayetler oluyordu. İşte ürünü gönderiyoruz fakat tüketici cayma hakkını kullandığı için kargo bedeli bize maliyet olarak yansıyor diyorlardı ve bu Ticaret Bakanlığı biraz da burada e, Murat Bey şunu itiraf etmek lazım. Maalesef bu cayma hakkını kötüye kullanan e, tüketicilerimiz olabiliyordu. Yani cayma hakkını ürün geliyor. Çünkü e, mevzuatımız tüketici için çok büyük nimetler e, sunuyor. on dört gün içerisinde hiçbir gerekçe göstermeden iade etme hakkınız var ve kargo ücreti ödemiyordunuz. iki bin yirmi ikide yapılan bu düzenlemeyle bir Ocak iki bin yirmi altıdan geçerli olmak üzere kargo ücretinin tüketicinin kabul etmesi halinde, cayma halinde tüketici ödeyecektir diye bir düzenleme getirildi ve bu iki bin yirmi altıda yürürlüğe girecekti. Burada e-ticaret firmalarının haklı bazı serzenişleri de vardı. Yani bu bize çok büyük bir maliyet getiriyor. Fakat bu arada e, haklı gerekçelerle cayan tüketiciler açısından da bu bir maliyet oluyordu. Yani düşünün, size bir ürün getirilmiş, sizin o istediğiniz özelliklerde değil veya üzerinize oy olmuyor vesaire. Bu durumda da e, tüketici cayma hakkını kullandığında kargo ücreti ödemek zorunda kalacak idi. Daha henüz bu yürürlüğe girmemişti. Şimdi e, Ticaret Bakanlığımız e, zannediyorum gerek tüketici örgütlerinden gelen e, talepler, gerekse tüketicilerimizden gelen talepleri değerlendirerek yine iki bin yirmi iki tarihinde o düzenleme öncesi düzen, e, düzenlemelere geri dönüldü. Yani e, aslında var olan cayma hakkımız yine aynı şekilde. Bir de burada şu vardı, e, bu iki bin yirmi ikide yapılan değişiklikle bunu söylemeyi unutmayalım. E, elektronik e, eşyalarda özellikle cep telefonu, tablet, e, akıllı saat, bilgisayar e, ve oyun konsolu gibi ürünlerde cayma hakkına sınırlandırma getirilmişti. Yani iki bin yirmi altı ile birlikte bunlardan cayma hakkı ortadan kaldırılacak idi. Şimdi bu Ticaret Bakanlığı eski hale getirdi. Yine kargo ücretini ödemeyecek, tüketici caysa bile kargo ücretini ödemeyecek ve cep telefonu, bilgisayar, akıllı saat, tablet, oyun konsolu gibi ürünlerde yine cayma hakkını kullanabilecek. Yani burada esasen önceki var olan haklar tüketiciler için yine e, geri döndürüldü. Ancak burada tabii ki şunu unutmamak lazım. Neden böyle oldu? Yani Ticaret Bakanlığı bir adım attı, sonra tekrar eski hale getirildi. Yani bunu bir sorgulamamız lazım. Neden böyle bir e, adım atıldı? Neden bu adımdan geri dönüldü?
Çok mu mağduriyet vardı?
Çünkü bir Ocak iki bin yirmi altıda yürürlüğe girecek olan bu yönetmelik hükümleri tekrar yürürlükten kaldırdı. Yani yürürlüğe girmeden yürürlükten kaldırılmış oldu. Eski hale döndü. Şimdi biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi e, gerçekten e, bu cayma hakkını gerçekten kötüye kullanan bazen çok e, bu istisnai çok fazla değil ama tüketicilerimiz de olabiliyordu. Örneğin E, bir tüketici düşünün, beş altı tane ayakkabı siparişi veriyor. Bu ayakkabılar içerisinden bir tanesini beğeniyor, bu beş tanesini geri gönderiyor. Ya da işte bilgisayarını, cep telefonunu siparişini verdi, geldi, açtı, on gün kullandı. Hatta içine fotoğraflarını vesairesini de yükledi, kullanmaya başladı. Sonra dedi ki ya beğenmedim, ben bunu geri göndereyim. Çünkü öyle bir cayma hakkı var. İşte bu noktada bir e, yasal boşluk var. Yani e, burada e-ticaret firmaları şunu da gördü yalnız. E, eğer kargo ödeme ücretini, e, ödeme ücreti için e, tüketicinin muvaffakatı gerekiyor, kabulü gerekiyor. Ben bunu yaptığım takdirde kargo ücretini zorunlu tuttuğum halde diğer firmalar ön plana çıkabilir düşüncesiyle, yani aradaki o acımasız rekabetten kaynaklı olarak e-ticaret firmaları da bu noktada geri adım attıklarını düşünüyorum. Ben şahsi olarak Tüketici Konfederasyonu olarak böyle bir düşünce içerisindeyim. Burada yapılması gereken ne e, Murat Bey? Şimdi ne tüketicimiz mağdur edilsin ne de satıcımız mağdur edilsin. Biz tüketicimizin haksız olarak e, keyfi e, cayma haklarının kullanılmasını, yani işte içine açıp e, galerisine fotoğraf çek, dahi çekip ondan sonra geri göndermesini ya da beş altı tane ayakkabı sipariş edip bir tanesini alıp dördünü iade etmesini, beşini iade etmesini de çok tasvip ediyor değiliz. Burada tüketicinin cayma hakkı da e, kötüye kullanılmakta. Bu noktada ortak bir yol getirilebilirse, yani eğer satıcı firma tüketicinin cayma hakkını keyfi olarak, yani kötü niyetle kullandığını ispatlar ise, yani işte örneğimizde olduğu gibi cep telefonunun içerisinde kullanmış ve geri göndermiş. İşte bu, bu sefer o kargo bedelini geri alma hakkı ve artı e, ürünün satışının geçerli hale gelmesi gibi bir takım tedbirler e, Ticaret Bakanlığımız tarafından alınması halinde bu keyfilik ve e, boşluk doldurulmuş olur diye düşünüyorum Murat Bey.
Evet, düzenleme tüketiciyi koruyor, güzel ama daha bugün galiba bir sosyal medyada denk geldim. Satış yapan kişinin feryadı da vardı. Dediğiniz gibi biraz önce kullanılıyor. Bir ürün alınmış, işte kına veya nişanda kullanılmış, kullanılmış, e, bit-, bitimine iki gün kala tekrar iade edilmiş. Bu da hakikaten bir mağduriyet yaratıyor. Buraya bir düzenleme ihtiyaç olduğunu zaten siz de söylüyorsunuz.
Kesinlikle.
Belki orada da bir düzenleme gelir yakın zamanda. Ee, bir diğer durumda uyuşmazlıklardaki e, duruma ilişkin de bir düzenleme geldi zannediyorum. E, tüketici uyuşmazlıkta arabuluculuğa başvuruyla ilgili bir durum da herhalde söz konusu. Çok kısa onu da bir anlatmanızı rica etsem, ne olacak, nasıl olacak bundan sonra?
Şimdi yüz kırk dokuz bin lira ve üzeri uyuşmazlıklarda, ihtilaflarda e, tüketici mahkemesine doğrudan dava açılmıyor artık. Bir arabuluculuk müessesesi getirildi ve arabulucuya başvuru yapılacak. Eğer arabulucuda herhangi bir şekilde e, anlaşma sağlanamazsa tüketici e, tüketici mahkemesinde dava açma, hakkını arama e, imkanını sağlıyor. yüz kırk dokuz binin altında zaten Arabuluculuk olayı söz konusu değil. Doğrudan tüketici hakem heyetine e, tüketicimiz başvuru yapabilecek. Şimdi burada e, o e, sözleşmelere, artık yapılan sözleşmelere yüz kırk dokuz e, arabuluculuğa başvurma zorunlusu olduğu, yani yüz kırk dokuz bin ve üzeri e, ihtilaflarda arabuluculuğa başvurma zorunluluğu olduğu tüketiciye bilgilendirme olarak o sözleşmelere bir bilgilendirme formu olarak e, ilave edilmiş oldu. Tabii bu da tüketicinin haklarının ne şekilde kullanacağını bilmesi açısından yerinde bir e, düzenleme ve ekleme diye e, söyleyebiliriz.
Evet, gayet güzel, hayırlı uğurlu olsun. Ee, hakikaten baktığımız zaman önemli yol kat ediliyor değil mi bu anlamda? Dünyayla da mukayese ettiğimiz zaman tüketicilerin korunması adına e, ciddi bir mesafe kat ettik geçmişe baktığımız zaman, bugüne baktığımız zaman bir fark var değil mi İbrahim Bey?
Evet, tabii ki şu an şöyle söyleyeyim. Tabii ki mevzuatımızda eleştirebileceğimiz yönler vesaireler olabilir ama genel anlamda baktığımızda zaten Ticaret Bakanlığı'nın e, sürekli diyeyim artık yeni yönetmelikler çıkartması, e, bir takım değişiklikler yapması, bu toplumdan gelen e, şikayetler, e, sorunları e, değerlendirilerek, değerlendirilerek yapılıyor.
Elbette.
Yoksa e, eğer kanunlarda bir ihtiyaç yoksa zaten yeni düzenlemeler, değişiklikler yapılmaz. Tabii ki bunlar e, her yeni değişiklikle e, tüketici hareketinin ve tüketici haklarının daha da ileriye gitmesi, daha da e, kolay hale getirilebilmesi adına güzel uygulamalar. Bu arada bu cayma bedellerinin, taahhütlü aboneliklerdeki cayma bedelleri vesairelerini de artık bu e, tabiri caizse absürtlüklere e, son verilmesi ve bir an önce kaldırılmasını da Ticaret Bakanlığı'ndan beklediğimizde e, bu vesileyle araya sıkıştırmış olayım.
İnşallah. Bu arada tabii TÜKONFED'in de emeği çok büyük bu süreçte. Çok teşekkürler tekrar TÜKONFED Başkan Vekili Sayın e, Avukat İbrahim Güllü. Kolay gelsin. Sağ olunuz. Evet değerli izleyenler.